Ya biliyorsun işte ben daha önce pilav işine girdim de yani beceremedik, aldık boyumuzun ölçüsünü yani.
Gece kulüplerin önünde takılmayacaksın oğlum. Öyle belalı yerlerde.
Oğlum mu? Oğlum dedim bana. Sen bana oğlum dedikten sonra emret benden ne istersen yaparım ya. Ver o elini öpeceğim.
Ya bırak.
Vallahi öpeceğim.
Bıraksana oğlum ya.
Ama yine dedi. Duydunuz mu? Bana oğlum dedi ya. Babam.
Lan öyle heveslenme lan. Lafın gelişi söyledim sana.
Olsun. Lafın gelişi de olsa insan böyle bir umutlanıyor yani, mutlu oluyor.
Şimdi dinle bak. Evde bu işi yapacak bir sürü kadın var. Anladın mı? Nursine var. Melek var. Yaren de gelirse yardım eder. He?
Olur mu diyorsun yani?
Olur. Olacak bu iş Osman. O Neriman denen karıyı ben bu piyasadan sileceğim. Anladın mı? O karı bu piyasadan silinecek.
Silelim. Ama yani şeyi ben anlamadım yani. Peki bu yemekleri kim dağıtacak yani?
Ben yapacağım Osman.
E tamam yani madem sen dağıtacaksın niye o kadar uzatıyorsun ki lafı, kestirmeden söyle gitsin.
Lan saçmalama lan. Karılar evde yemek yapacak, Mahmut da gidip dağıtacak öyle mi? Sen ne yapacaksın? Yalı kazığı gibi ayakta mı dikileceksin ha?
Hayır yok Mahmut Baba, ben şey açıdan söyledim yani. Hani ben sevk, idare, organizasyon açısından böyle tam biçilmiş kaftan olduğumdan yani. O açıdan ben...
Bak bak Osman, seni bu kahvenin içinde organize döverim ha.
Hiç gerek yok. Tamam ben, mesaj alındı. Tamam o iş bende yani.
Hey şimdi o zaman bak, hemen git ilan milan ne varsa bastır. Her yere yapıştır tamam mı? Hadi bu işi hemen başlayalım. Hadi yaylan.
Mahmut Baba bu arada beni vurmadığın için teşekkür ederim yani.
Osman, erken sevinme.
Doğru. Tamam. Geç olsun da güç olmasın. Tamam anladım. Anladım. Tamam. O zaman müsaadenle ben bir çay içeyim de hazır gelmişken. Yaptıracağım yani onu, çok da hani acelesi yok zaten.
Hey hadi sallanma.
Şişt, bir çay versene bana. Mahmut Baba'dan. Alo. Memo neredesin aslan? Tamam kaybolma bir yere, seninle işimiz var ha. Hadi.
Oha! Oğlum çok güzel lan. Helal olsun valla. Sağ ol, teşekkür ederim. Ama asıl senin dayına helal olsun. Yapamayacağı iş yok. Öyledir dayım. Biraz kabiliyetli. Girişimcidir oğlum. Yakında baban alır onu holdinge. Babamız demek istedin herhalde. Evet tabii babamız. Yanlış anlama. Alışkanlık oldu ya, pardon.
Hadi lan taş. Hadi lan. Hadi. Püh, senin taş gibi cibilliyetini ben be.
Çay mı istiyorsun Osman?
Yok yok. Çayın fazlası bende baş dönmesi yapıyor da.
Niye?
Diyorum otur otur bacaklarım uyuştu. Kalkayım da şöyle iki döneyim şurada bir.
Sen döne dur Osman. Finito.
Al işte. La bir saattir sana hareket yapıyorum öyle dönüyorum dönüyorum diye. Aleni bir de gösteriyorum ya. Tüh lan sana rezil. Allah. Tamam. Mahmut Baba çok özür dilerim, çok özür dilerim. Bir koordinat hatası oldu ya. Ben buna yapacaktım arkadaşa da es geçti pardon.
Osman, dün seninle biz ne konuştuk ha?
Şey konuştuk işte bizim malum mesele yemek işi.
Lan oğlum o zaman ne halt etmeye buradasın lan?
Ya sen rahat ol Mahmut abi ya. Ben sistemi kurdum tıkır tıkır çalışıyor ya. Ya sen bana bir güvensene ya.
Sana!
Heh. Sami vallahi seni Allah gönderdi ya.
Senin emanetler.
Eyvallah. Oo, nasıl? Yakışıklı olmuş mu Mahmut abi?
Hey, tamam fena değil. Hadi gidin dağıtın artık hadi.
Evet tamam. O zaman şuraya da ben birkaç tane bırakayım da orada kahvenin sağına soluna asarsınız. Hadi lan işsizler ordusu. Boş boş oturuyorsunuz burada. Kalkın da bir işe yarayın. Sami sen de otur. Şey yap, bir çay iç burada.
Yok ben almayayım. Çocukları okullarından alacağım.
Mahmut abi, Sami'ye benden bir tane çay. Benim hesabıma yazarsın.
Oğlum senin burada hesabın yok ki lan.
E tamam canım açıver bir tane yani. Şunun şurasında akraba sayılırız yani.
Osman zorlama.
Tamam. Sami sen ona bakma, otur iç çayını. Kayınpeder bugün tersinden kalkmış benim.
Lan nerede lan şu benim tüfeğim?
Sami tamam sen şey yapma. Tamam oldu.
Hoş geldin abla.
Sağ ol canım.
Ay gel aşkım gel, bunlar yemeden ben seni kaçırayım.
Benim kaçıracağım kız.
Kızlar, yeni bir yer açılmış, ev yemekleri yapıyormuş. Arayın burayı.
Ay kız abla, yemin ediyorum bu kadar isabet olur. Kebaptı, pideydi, iflahımız gevredi.
Gelen giden?
Az önce gitti bankacı.
Ah be oğlum, ah be oğlum. İş açtın gene başımıza iş.
O pilav arabası ne olduydu ya? Osman kaça vermiştin sen onu hurdaya?
Öf. Abi başka iş bu, başka iş ya. Bu bir kere yani çeşit işi yani. Bunun alıcısı daha çok yani.
Bana bak Osman, eğer bunda da bir yamuk yaparsan...
Yok, alakası yok. Zaten Mahmut babam şey dedi.
Hadi be! Nereden senin baban oluyormuş o adam be? Mahmut babasıymış. Ne çabuk unuttun kaba etinden böyle saçmaları tek tek ayıkladığım günleri.
Bana oğlum dedi ama.
Ay babasının gülü, gülü.
Gerçi onu da yani öyle fırça kayarken arada lafın gelişi söyledi ama... Yani olsun, bu ne demek oluyor yani?
Ne demekmiş?
Eşeğin aklına karpuz kabuğu düştü yani bir kere.
Ha, bak tabii kendini bilmek de iyi bir şey tabii tabii.
Alakası yok ya. Allah Allah. Yani ben olayı çözdüm diyorum size. Adamın bilinçaltına böyle girersin işte. Bitti. Durun. Şşt. Alo. Osman Gıda Ticaret Turizm Tekstil Dış Pazarlama AŞLTD ŞT'yi buyurun efendim. Evet. Tamam ben hemen not alıyorum. Bir saniye.
Selam gençlik.
Ah.
Annem.
Memo.
Oğlum gelmiş.
Ne oldu ya? Kimle konuştu dayı?
Sokum? Ne sokum? Dana sokum. Bu tam olarak dananın neresi oluyor acaba?
Kimle konuşuyor bu ya?
Ha beli beli. Beli anladım. Tamam iyi. Belden aşağı inmeyelim de beli iyidir. Tamam. Yazdım. Kivi salatası. Frambuazlı. Ablacığım sen bizi nereden arıyorsun ya? Tamam biliyorum, o bizim iki sokak aşağı yani. Ayrı yani bizim mahallede bu bahsettiklerini gören duyan olmamıştır. Daha da o açıdan soruyorum yani. Ha, onu geçtim. Yolda görse eğilip almazlar yani. Hayır çünkü bizim mahallenin de kendine göre bir asaleti var. Siz nereye aramıştınız ya? Yo, Milano restoran değil bura. Ablam sen bizden maytap mı geçiyorsun Milano Milano? Evet maytap geçiyormuş.
Gülme oğlum. Kesin o Neriman karısı yaptırıyor bunları, ben sana diyeyim.
Neyse hadi tamam. Ben bunları hallettim. Bak haşlayın koyun dolaba. Akşam gelince ezerim. Püresini de yaparım. Çıkıyorum kağıda.
Anne ben de geleceğim.
Olmaz oğlum, seni şimdi alırlar birazdan gelip.
Yok ya almazlar. Ben Sami abiyi arayacağım, o öyle gelecek.
E tamam işte otur ne güzel nenenle bir iki saat. Ben hemen gelirim.
Otur otur. Gel bak daha fasulye kıracağız zaten.
Ne fasulyesi ya? Anne ben giyineceğim.
Olmaz Memo.